Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar sevgili yay burçları. Evet, yay ve yükselen yaylar. Şimdi ekim ayına şöyle bir göz atalım. Ee, sevgili yayların hayatında neler olmuş, neler oluyor, neler olacak görebildiğimiz kadarıyla görmeye çalışalım. Ee, sevgili yaylara da aynı hatırlatmayı yapmak istiyorum. Arkadaşlar iki Ekim Koç dolunayıyla ilgili e, çektiğim videoda e, bazı arkadaşlar sadece burçlarını dinliyorlar. Arkadaşlar bunlar burç videosu değil. Burçlarınız önemli değil. Ee, en başta söylediğim etkiler zaten bütün burçları kapsıyor. Önemli olan da en başta söylediğim etkiler arkadaşlar. Lütfen bu sadece bir burç videosu değil, burcunuzu dinlemeyin. Yani sadece burcunuzu dinlemeyin. Yani zaten anlatmam gereken, söylemem gereken, bilmeniz gereken şeyi videonun başında söylüyorum. Önemli olan videonun baş kısmı. Evet, ekim ayı ile ilgili o uyarıları da mutlaka ve mutlaka dinleyin arkadaşlar. Evet, şimdi yaylara bakalım. Oo. <laughs> Evet, bu nedir? İki kişinin birbirine olan bağımlılığı. Yani sanki vücutlar bir ama kafalar ayrı. Neyse, oraya geleceğiz. Evet, sevgili yaylara şöyle bir baktığım zaman. Hmm, bir şeye karşı bir karşı duruş. Belki bir yüzleşme. Belki bir e, artık yeter gibi bir şey e, tavrı var burada arkadaşlar. Ama neyden kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. <clears throat> Sevgili yaylarım, bir de bir iki ay önceydi yanlış hatırlamıyorsam ya da geçen ay mıydı bilmiyorum. Bir kardeşlerle, çocuklarla ilgili bir takım sorunları vardı sanki bazı yayların, öyle hatırlıyorum. Belki bununla ilgilidir bilemiyorum ama <clears throat> ama şunu söyleyeyim, bu yüzleşme, bu e, karşı duruş neyse hmm, sanki buradaki kiminle yüzleşip kiminle karşı karşıya geliyorsanız konuşmalarınıza çok dikkat edin. Sanki bu konuşmalar bazı konularda biraz e, önünüzün kapanmasına neden olabilir arkadaşlar. Yani tedbirli bir şekilde hareket edin sevgili yay burçları. Tedbirli bir şekilde konuşun. Yani bu olaylar ya da bu kişiler neyse bununla ilgili e, çok iyi düşünüp konuşmanız gerekiyor. Yani bir anda böyle bir karşı çıkış, bir ne bileyim başkaldırı, bir e, şeyde bulunmamaya çalışın.
Bir takım, eee, kaybedilmiş fırsatlar var arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, bir haber alacaksınız. Bu haber kaybettiğiniz o fırsatları belki de tekrar hayatınıza getirecek ya da yeni fırsatları hayatınıza getirecek. Yani aslında çok bir şey kaçırmış değilsiniz. Yani ya, e, beklediğiniz bir haber bu ya da bir anda alacağınız bir haber. Ama şunu söyleyeyim, yani bu bana biraz beklenmedik gibi geldi ama belki de umudunuzu kestiğiniz, o kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsatı tekrar, e, karşınıza çıkabilir, tekrar ayağınıza gelebilir diye düşünüyorum. Ve bu gerçekten sizin hayatınızda çok önemli bir şey olacak arkadaşlar. Yani bu haber neyse sizin için gerçekten çok güzel, e, bir fırsatın, bir kapının açılmasını sağlayacak. Çok farklı, çok değişik bir imkanı, e, göreceksiniz bu haberle beraber. Ne kadar zamanı var onu da söyleyeyim hatta. Yani benim burada gördüğüm kadarıyla şurada iki kişinin, e, konuşması, şurada da bir haber var. E, beş gün gibi, dört beş gün. Hadi o altı olsun. Yani dört beş altı gün arasında. Yani bir iki gün sapma olabilir. Yani bugün ayın dördü ise sekiz ile onu arası gibi diyebiliriz buna. Bakın, çözdüğünüz bazı konular olacak, çözeceğiniz ve bunları, e, kendi sanki içinizde çözüyorsunuz ki bu çok doğru bir şey olacak. Sanki böyle, e, ketum bir davranış içerisindesiniz. Yani çok da böyle, e, kimseye bunu anlatmadan biraz sanki, e, gizli saklı demeyeyim de nasıl diyeyim? Yani çok fazla etrafınıza bunu bildirmeden, çok fazla konuşmadan çözeceksiniz bu, e, konu neyse ama bunu bir sürü insana duyurmadan ya da kendi içinizde çözecek olmanız aslında çok doğru bir davranış olacak. Belki şu an için bunu çok, e, bilinçli olarak yapmıyorsunuz belki ama şunu söyleyeyim, bu gerçekten çok doğru bir hareket olacak.
Bakın şurada görüyor musunuz? Kafanızın üstünde böyle düşünceler, bir şey konuşmalar dönüp dönüp duruyor. Yani ve çok da, e, temiz çıkmışsınız yalnız burada. Sanıyorum yeni, e, fikirler belirecek kafanızda. Yeni, e, oluşumlar içine girmek söz konusu olabilir. Ve bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hatta birilerinin de kafasında bu davranışlarınız soru işareti bırakacak arkadaşlar. Valla bir şey söyleyeyim mi? Yani, e, karşınızda böyle çok da, e, sizi aslında hafife alan insanlar var ama bu insanlara resmen böyle, e, şeyi veriyorsunuz. Yani bu insanlar şaşıp kalıyor bir anda. Yani diyorlar ki Allah Allah ya, yani bu bunu nasıl yaptı gibi bir başarınıza şaşıracaklar. Bir, e, belki de fikrinize şaşıracaklar. Arkadaşlar inşallah bu düşüncelerinizi, bu fikirlerinizi hayatınıza geçirebilirsiniz sevgili yaylar. Yani lütfen kesinlikle negatif düşünceler, karamsar düşünceler kesinlikle hayatınıza sokmamaya çalışın. Yani bunu yaparsanız çok güzel bir şekilde ilerleyeceğini söyleyebilirim. Bakın aileden de destek var. Yani birçok yay burcuna bu konu, e, konuların neyse bu konularda aileden de destek var. Aile dediğim eşiniz olabilir, işte çocuğunuz olabilir ya da ne bileyim anne babanız olabilir. Ama aile, e, olarak gördüğünüz insanlardan da destek göreceksiniz bu konuda. Evet arkadaşlar, özellikle iş hayatında yayların önlerini açacak gelişmeler söz konusu. Yalnız bakın, yani yaylarda öyle bir durum söz konusu ki kendinizi daha önce hiç, e, ortaya koymadığınız bir şekilde koyacaksınız. Çok radikal, e, kararlar verebilirsiniz. Akreplerde de var bu, bu dönem aslında. Ama akreplerde çok daha güçlü. Yani akrepler hatta birçok şeyi artık, e, tamamen yapmış gibi.
Ama siz mesela şöyle bir şey var, e, yaylarda. Ya artık bir an önce olsun, bir an önce şunu halledeyim, bir an önce şunu, e, bir şeye bağlayayım, sonuca bağlayayım gibi bir sonuç odaklı çalışma var yani. Bakın şurada bir kalp var. Kalpte bir kişi arkasını dönmüş, bir kişi onun arkasından bakıyor ve bir soru işaretleri zinciri var. Yani arkadaşlar kafanızda çok fazla soru işareti var. Hatta bazı yay burçlarında işle ilgili de çok fazla soru işaretleri var. Yani ikili ilişkilerde de kafanızda soru işaretleri var. Bu aralar yaylar biraz fazla sorguluyor galiba bazı şeyleri. Ama şunu söyleyeyim, bu sorguladıklarınızda şuna, e, kanaat getireceksiniz. Ya bir an önce artık ne olursa olsun ama yani bir sonuca bağlansın. Yani kafanızdaki şey neyse bunun bir an önce sonuca bağlanmasını istiyorsunuz. Hatta öyle bir şey ki, hmm, iki, iki kişiliğe bölünebilirsiniz sanki insanların gözünde bazen. Yani sizi tutarsız görebilirler. Sanki iki farklı kişilik, e, aralarında zıtlaşıyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Bakın bu psikolojinizde, bu koşturmacanızda. İnsanlar böyle görebilirler hatta o derece. Hatta siz bile bunu görebilirsiniz. Vallahi gayet de netleşiyorsunuz. Yani bir şey olacaksa hadi bakalım nasıl olacak? Bir şey yaşanacaksa e hadi bakalım nasıl yaşanacak? Yani tarzında böyle önce bir göreyim. Yani bir netliğini göreyim, bir ne olduğunu göreyim var yani. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Baya baya haberleri var yalnız yayların. Çok böyle, e, haber trafiğiniz olacak. Onu söyleyebilirim bir kere sevgili yaylar. Vallahi yaylar biraz fazla sesi çıkacak bu dönem. Yani bugüne kadar söylemediğiniz şeyleri bundan sonra yani bugünlerde söylemeye başlayacaksınız. Hatta öyle bir şey ki baktınız karşınızdaki sizin fikirlerinize saygı duymuyor mu hissettiniz? Sizinle aynı fikirde değil mi hissettiniz? Pat diye kapıyı suratına kapatacağınız bir dönemdesiniz sevgili yaylar. Yani yaylar bu ara bütün gemileri yakabilir.
Sanki biraz, eee, agresiflik de var arkadaşlar. Yani birkaç gün biraz böyle bir agresif de olabilirsiniz. Bakın bazı yayların yeni başlayacağı şeyler görüyorum. Imm, yani mesela bir, eee, şey bitip yeni bir şeyin başlaması, yani ne bileyim, eee, bir ayrılıktan sonra yeni bir hayata geçiş ya da bir, eee, işe girip yeni bir, eee, hayata geçiş, iş hayatına geçiş, bir iş, iş, işte ne bileyim ilişki bitip yeni bir ilişkiye geçiş gibi yeni başlangıçlar söz konusu. Ama bir şey söyleyeyim mi sevgili yaylar? Biraz, eee, ölçülerinize dikkat edin. Çünkü bu dönem, ımm, gerçekten çok net bir şekilde kapıları insanların suratlarına kapatabilirsiniz. Yani dostlarınız, arkadaşlarınız, sizi hak etmediğini düşünen insanların karşısında çok böyle dimdik durup bugüne kadar hiç o tarzda konuşmamış bir insan olarak yani ağzınıza geleni söyleyip bir anda gemileri yakabilirsiniz. Sevgili yaylar, eee, bazı yayların bir takım ortaklı anlaşmalarda hayal kırıklıkları veya sorunları, eee, olabilir. Buna da hazırlıklı olun diyeyim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Etrafınızdaki bu oluşum, bu kargaşa, bu kavgalar, tartışmalar, kavga tartışma derken dediğim gibi yani işinize gelmediği ya da doğru bulmadığınız, hoşlanmadığınız her kapıyı kapatacaksınız diyorum ya. Bunun haricinde, e, sosyal hayat mesela çevrenizdeki, e, hayatınız gayet iyi. Yani gayet güzel. Hmm, burada bir tane daha bir şey var arkadaşlar. Ya şunu da hiç sevmiyorum görmeyi falda ama yine, e, söyleyeceğim. Eskiden gelen eş, eskiden gelen bir sevgili, yani geçmişten gelen bir ilişki tekrar böyle bir karşınıza çıkabilir. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Yani ya çok doğru düzgün bir, i-, ilişki olsaydı zaten geçmişte kalmazdı. Yani bırakın, bıraktığınız yerde kalsın. Yani bence Yok yani ben olumlu görmüyorum, onu söyleyeyim. Yani bakın öyle bir şey söyleyeceğim ki arkadaşlar. Farz edelim bu geçmişten gelen kişiyle konuştunuz, görüştünüz, çok güzel gitti her şey. Dediniz ki aa bu insan ne kadar düzelmiş, ne kadar şöyle, ne kadar böyle. Fazla değil. Bir on on beş gün sonra o insanın tekrar aynı şeyleri yaptığını, aynı şekilde davrandığını göreceksiniz. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum sevgili yaylara. Yani bitirdiğiniz bir ilişki varsa kesinlikle ve kesinlikle yani bırakın bitirdiğiniz yerde kalsın yani. Yani eski eş, eski sevgili konulara, eski ne bileyim eskide kalan, ııı, bütün hepsine şöyle bir yani mesafeli durun. Hmm. Ay, ay düşürüyordum fincanı. Arkadaşlar bakın, e, ne zaman diyeyim? Bugün, bugün itibariyle bakın, bugün ayın dördü değil mi? Bugün şurayı biri dersek dördü. Bugün, e, çok böyle karar vermeniz gereken bir durum varsa bir şekilde geçiştirmeye çalışın arkadaşlar. Bugün bu falı dinleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ayın dördü itibariyle. Bugün herhangi bir arkadaşınız, dostunuz, işte birlikte olduğunuz insan, neyse konunuz. Yani bugün bir karar verme, e, gibi bir durum olursa arkadaşlar, bugünü bir şekilde geçiştirmeye çalışın. Bugün bir karar vermeyin. Sevgili yaylar, aileyi ilgilendiren bir konu. Hmm. Sanki böyle aileyi ilgilendiren bir konuyla ilgili biraz böyle, e, öne çıkmanız gerekebilir bazı durumlar, bazı konularla ilgili.
Ama yani bu öne çıkmalarda bir takım hatalar yapabilirsiniz. Bazı yanlış kararlar alabilirsiniz. Yanlış kelimeler söyleyebilirsiniz. Yani yaylara tekrar aynı uyarıyı yapacağım. Çok dikkat edin. Yani etrafınızda bakın sanki böyle işinizi gücünüzü bozmaya çalışan ya da sizi bu ruh haline sokmaya çalışan insanlar var. Bu insanlara ve bu durumlara karşı dikkat, dikkatli olun. Yani nasıl diyeyim? Ya böyle keskin bir ipin üstündesiniz yani şu birkaç gün. Yanlış bir adım atmamaya çalışın. Vallahi sevgili yayların, e, aslında gayet de böyle doğuştan şanslı bir tarafı vardır aslında. Mesela kötü bir, e, çocukluk geçirmiş bir yay burcu olabilirsiniz ama bir yaştan sonra öyle bir döner ki bazı şeyler çok büyük şanslar yakalarsınız. Yani yaylar genel itibarıyla haritalarında şanslılardır arkadaşlar. Gezegenleri itibarıyla şanslıdırlar. Arkadaşlar bakın, e, bu dönem, e, arkadaşlarınıza, dostlarınıza biraz dikkat edin arkadaşlar. Kendinizle ilgili konuştuğunuz bir takım şeyleri çok farklı yerlerden, çok farklı şekilde duyabilirsiniz. Dost edindiğiniz insanlara dikkat edin ya da sırlarınızı verdiğiniz insanlara dikkat edin. Ben, e, çok tavsiye etmiyorum. Bakın aslında bütün burçlar için on dört Ekim ile yirmi sekiz Ekim arasında arkadaşlar çok ama çok dikkat etmemiz gereken bir dönem zaten astrolojik açıdan. Yayların da biraz dost, arkadaş çevresinde, e, bu konuları biraz yani daha fazla, bir tık daha fazla dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bakın çok güzel, çok ciddi başarılar var yaylarda. Çok güzel fırsatlar var. Ama hayatlarında, e, bir takım, e, özellikle ailevi konuları ilgilendiren konularda, e, tartışmalar ve kargaşalar da var arkadaşlar.
Yani mesela akrabalarınızdan birisi, mesela, e, hani miras konuları diyoruz ya, mesela bir miras konunuz varsa, bir alacak verecek mal mülk davanız varsa bir e, akraba e, ile, bu akrabalarınızın aslında bir şey gizlediğini e, öğrenebilirsiniz. Ya da ne bileyim size üç der aslında beş liradır. Anlatabiliyor muyum? Yani çok böyle e, dikkatli ve gözü açık olmanız gereken bir zamandasınız bu konularda. Yani akrabalarla ve e, dost bildiğiniz insanlarla ilişkilerinize, konuşmalarınıza, yaptıklarınıza, alışverişlerinize, e, konuşmalarınıza, sırlarınıza çok ama çok dikkat edin sevgili yaylar. Arkadaşlar bazı yay burçlarında çocuk konusunda bir sorun görüyorum. Sanki e, çocuk yapmaya çalışıp da bir türlü çocuk sahibi olamıyorlarmış gibi bir durum çıkmış burada ortaya. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani e, tabakta her zaman <laughs> söylüyorum zaten de iki seneye kadar gösterir ama burayı bugün sayarsak e, ne kadar diyeyim şurayı? E, iki, üç, dört, beş. Yani on beşinden, on, on yedisinden sonra biraz daha açılacak arkadaşlar. Biraz daha e, her şey netleşecek ve böyle beklediğiniz bir takım şeyler gelecek ve enerjinizin çok daha fazla yükseldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Özellikle e, ikinci haftası girişi itibariyle gerçekten böyle enerjinizin, modunuzun çok daha yükseldiği bir dönem olacak arkadaşlar. Bu arada bazı yay burçlarına şunu söyleyeyim. Ee, sanki birileri var böyle sürekli gözü üstünüzde. Yani her yaptığınızı böyle izleyen, her yaptığınızı böyle çaktırmadan çaktırmadan gözetleyen birileri var arkadaşlar. Sanki böyle e, her yerde peşinizden, yani böyle her yaptığınızı görmeye çalışıyor. Her şeyinizden haberdar olmaya çalışan böyle bazı insanlar var arkadaşlar.
Yani zaten bir şey söyleyeyim mi? Böyle gizli gizli bir şeyleri izleyip, gizli gizli bir şeyleri öğrenip öğrenmeye çalışan, karşısındakiyle konuşmayıp da bu şekilde böyle stalklamalarla takip etmeye çalışan insanları hiç sağlıklı bulmuyorum. Yani sizinle doğru düzgün net bir şekilde konuşmuyorlarsa yani o insanlardan uzak durun bence. Arkadaşlar şuradaki bu, e, çocuk yapmaya çalışan, e, çiftle ilgili sanki üçüncü denemeleri mi, ikinci, ikinci ya da üçüncü denemeleriymiş gibi geldi bana. Bu kişilerin, e, bebekle ilgili iyi bir haber alma olasılıkları var arkadaşlar. Hatta erkek bir bebekle ilgili. Arkadaşlar bakın bazı yay burçlarının iş konusunda gerçekten güzel anlaşmalar yapacağını söyleyebilirim. E, böyle el sıkışan, anlaşan insanlar var arkadaşlar. Ama sevgili yaylar, e, özellikle akraba, e, çevresindeki dediğim gibi miras ve alım satım konularında çok gözünüz açık olsun. Evet arkadaşlar. Bir de burada bir devlet kapısıyla ilgili bir haber bekleyen birini görüyorum arkadaşlar. Bilemiyorum artık kimin enerjisi tutmuşsa. Arkadaşlar bakın şurada, şurada deve kuşunu görüyor musunuz? Arkadaşlar İnşallah çok güzel bir, e, dileğinizin, muradınızın olacağını ve deve kuşu hızlı bir hayvandır arkadaşlar. Hızlı bir gelişmeyle olacağını da söyleyebilirim. Vallahi yollarınız çok güzel bir şekilde açılıyor sevgili yaylar. Sadece söylediğim konulara aman aman diyorum ki dikkatli olun. Evet sevgili yayların da Ekim falı şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada arada canlı yayınlar açacağım arkadaşlar. Canlı yayınları da kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.